Merhaba arkadaşlar. Anneannemin mutfağına hoş geldiniz. Bugün semizotu turşusu koyacağım. Malzemelerimiz bir kilodan fazla, iki kiloya yakın semizotumuz var. Kaya tuzu, limon tuzu, üç çay kaşığı limon tuzu, bir baş sarımsak, yarım limon, sirke ve içme suyu. Malzemelerimiz bunlar. İki tane de kavanozum var. Dilerseniz başlayalım. Malzemelerimizi hazırladık. Şimdi turşumuzu yapmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Önce birkaç tane sarımsak attım kavanozun dibine. Bismillahirrahmanirrahim. Bastıra bastıra koyalım ki biraz alsın kavanozlar. Bir tane limon koydum. Şimdi bunda bir çorba kaşığı kaya tuzu, bir çay kaşığı da limon tuzu var. Bir çay bardağı sirke, bir litrelik kavanoz için birkaç tane de tekrar sarımsak attım. Bismillahirrahmanirrahim. Üzerine tekrar içme suyu ilave ediyorum. Ağzını sıkıca kapatıp buzdolabına kaldıracağım. Havalar çok sıcak olduğu için erime yapmasın. üç dört gün içinde, bilemedim beş günde turşumuz hazır. Şöyle şöyle sallayalım ki iyice karışsın sirkemiz, tuzumuz. Şimdi büyük kavanoz, büyük kavanozumuza başlıyorum. Tekrar sarımsakları ilave ettim. Semizotumuz bir litrelik, iki litrelik bir de yarım litrelik kavanozlarda oldu. Yarım litrelik kavanoza yarım çay bardağı sirke, yarım çorba kaşığı kaya tuzu, yarım çay kaşığı da limon tuzu ilave ediyorum.
Kapaklarımız yeni olursa daha iyi olur. Hiç yoktan atmaz. Serin bir yere, ben buzdolabına kaldıracağım. Siz de isterseniz serin bir yere veya buzdolabının alt raflarına koyabilirsiniz. En geç beş gün içerisinde turşumuz hazır. Bastıralım. Bismillahirrahmanirrahim. Kavanozu alt üst yapalım ki sirkeler, tuzlar birbirine eşit şekilde dağılsın. Kavanozlarımızın kapaklarını iyice sıktırdım. Hava almayacak şekilde. Sirke, tuz, su birbirine karışsın. Yapacak olanlara kolay gelsin. Afiyet şifa olsun. Başka videolarda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Semizotu turşumuzu yapalı bir, bir hafta oldu. Şimdi açtım. Mis gibi de koktu, harika oldu.